Arkadaşlar, bugün bütün sandıkları göstereceğim. Video fikri bulamadığım için veya ile oynayamadığımız için böyle oynayacağız işte. Birkaç gündür video atamıyorum. Yani eksiklerimi kapatacağım. Allah'ın izniyle. Başlayalım. Evet, ilk öncelikle Kaplumbağa Köyü'nden. Bu sıfır hesap bu arada. Yani hepsinde bir tane altın ayı yaptım rastgele. Bazılarında iki tane. Arkadaşlar şey işte ne demiştim ben ya, unuttum. Aman boş verin. Hatırladım. Ben işte yaptım. İşte bu çıktı biliyorsunuz. İşte bütün ayıları kurtardım video öncesinde. Yaptım ve video sakladım sandıkları. Şuradan. Kısa olanları böyle göstereceğim. Uzun olanları göstermeyeceğim. Oh, canımız gitti. Açıl. Can alalım. Ne olur ne olmaz. Şurada var. Bir şey deneyeceğim. Oha, buraya nasıl geliyor? Ah be, olmadı. Olsun, hemen bir Kar Vadisi'ne geçelim. Evet arkadaşlar, Kar Vadisi'ne geldim. Kısa buralar. O yüzden göstereceğim. Allah. Şöyle. Şöyle sticker da var. Sticker almaya gerek yok. Bir şey deneyeceğim arkadaşlar. Ya da boş verin. Şöyle. Bu çıktı. Göstermeyeceğim. Video sonunda göstereceğim hepsini. Hatta göstermiyorum arkadaşlar. Siz kendiniz bakabilirsiniz. Ya her yerde de muhafız gibi arı var ya. Burada da var bu. Gördüğünüz gibi. Hemen bir mod çölüne geçelim. Evet arkadaşlar, geldim. Buradaki biraz zor. Yani ana hesabımda bile yapamadım. O yüzden yani yapamayabilirim. Yani uzun uğraşlar sonucunda yapabilirim. O neredeydi hatırlamaya çalışıyorum. Abi çarpmasak olmaz değil mi ya? Değil mi arkadaşlar? Neredeydi hatırlamaya çalışıyorum. Galiba şu taraflardaydı arkadaşlar. Değil mi? Yani ben hatırladığım kadarıyla yani bulmaya çalışıyorum. Düşüyoruz. Ne taraftaydı la?
Harbi ne taraftaydı? Arkadaşlar <laughs> bildirim geliyor. Ne taraftaydı ya? Ben niye göremiyorum? Arkadaşlar <laughs> gördüyseniz söyleyin. Yani yorumlarda dakikasıyla abi nasıl gözden kaçırdın diyebilirsiniz. O değil galiba. O galiba. Gemiyle biz gidelim. Gemi nerede? Gemi nerede? Orada. Gemi ne? <laughs> Dur. Lan. Ay yarabbim. Allah'ım yarabbim. Öldüm galiba. Ölmedim. Ölmedim, yaşıyorum. <laughs> Oradan çıkılır mı? Çıkılır. Çıkılır, bence çıkılır. Evet, şuradan. Allah Allah, niye çıkılmıyor la? E bu what is this? Çıkılması için yapılmadı mı? Allah Allah. Biz normalden çıkalım. Arkadaşlar video uzun olabilir. Uzun olmayabilir de, kısa da olabilir. Kısa da. Arkadaşlar bunlar çıkılmıyor muydu ya? Ben mi hatırlamıyorum? İlginç. Arkadaşlar her an ölebilirim. Onu söyleyeyim. Şurada tutunduk. Şöyle görmediğime rağmen geçtim arkadaşlar. Bence bir like hak ediyorum. Bence bir like hak ediyorum. Bu arada like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Yakında 25 abone olacağız. Çok güzel biriyiz. 20 abone olduk. Teşekkür ediyorum hepinize. Evet, şöyle gemi alacağız. Gemiyi aldık. Çok iyi bir gemi sürücüsüyümdür şüpheli. Allahu Ekber. Neredeydi? Şu taraflardaydı. Çok iyi gemi sürerim arkadaşlar. Bakın. Allah. Yanlışlıkla çıkışa bastım. Saniyesine bakacağım diye. Oha lan, bunlar nasıl düştü? Dön. Dönemiyorum. Arkadaşlar dönmüyor. Dönmüyor. Aha evet oymuş. Doğru görmüşüm arkadaşlar.
Oha, nasıl çarpıyor abi. Biraz ileri gidelim. Geri. Tamamdır. Bu iyi. Şimdi geldik. Nasıl ya? Oraya nasıl tutunmuyor abi? Allah Allah. Çok zor biliyor musun? Ya ben nasıl çıkacağım abi ya? Çok zor. Arkadaşlar, ben onun üstüne gelince videoyu tekrardan başlatayım. Arkadaşlar, sonunda çıkabildim. Her an düşebilirim. Allah. Çok. Arkadaşlar, stresliyim. Olamaz. Olamaz arkadaşlar. Olamaz. Bütün emeklerle çıktım. Düştüm. Arkadaşlar, çok zor. Aha, çıktım bir daha. Oraya tırmanmak lazım. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi be. Dur şuraya. Hayır, yine düştüm. Arkadaşlar, taktiği çözdüm de çıkmasını çözemedim. Arkadaşlar, ben sandığın oraya gelince açayım. Arkadaşlar, inanmıyorum. Tek denemede yaptım. Keşke kayıtı kapatmasaydım. Hemen şöyle bunu çıkardık. Arkadaşlar ana hesabımda olmayan şeyi yan hesaplarımda çıkardım. İnanmıyorum. Evet arkadaşlar, koca eve geçelim de bir şey söyleyeceğim. Ne söyleyecektim ben la? Bu arada hiçbir yere bakmadan aldım bunu. Hiç yani bakmadım nasıl yapılır falan yazmadım YouTube'a. Hemen koca eve geçelim. Arkadaşlar, önceden açtım. Arkadaşlar, o tek de almam bence bir like ve bir aboneyi hak eder be. Bence hak eder. Şöyle gidelim. Bu arada boss'a geleceğim. Şey yapınca, uçaklı olanı yapınca hemen boss'a kayıtı kesip gideceğim. Arkadaşlar, değişik bir şey olursa kayıtı açarım. Arkadaşlar, bir şey soracağım. XO Eko ile XOX oynadığımız shorts videosu gelsin mi? Veya kardeşimle, kuzenimle. Gelsin diyorsanız bir 5 like olsun. 5 like. Ben niye anahtarı alıyorum? Bir an kendim speedrun yapıyorsam. Arkadaşlar, ondan aldım. Şöyle geldim. Düz gideceğiz arkadaşlar. Sonra uçağı indireceğiz, kaldıracağız.
Oley, tekte yaptım bu arada arkadaşlar. Hiç kayıtı kesmeden. Gerçekten. Evet, bunu da açalım. Aklıma bir şey geldi. Emojisi. Hemen ben boss'u bitirip geleyim. Arkadaşlar geldim diye kayıtı açmak istedim. Uzun uğraşlar sonucu geldim. Hemen boss'u bitirip geleyim. Arkadaşlar şöyle bitirdim. Ya kurtaralım ayıyı ya. Ne olur ne olmaz. Kurtaralım. Şöyle. Bir şeyler diyor. Hatta kurtarmayalım. Hiç de gerek yok arkadaşlar. Hemen şöyle gidelim. Arkadaşlar bu biraz zor. Yapacağız Allah'ın izniyle. Yapacağız arkadaşlar. Allah. Allah'ım yarabbim niye olmuyor? Arkadaşlar çok zor olduğunu belirtmiştim. Dur bir dakika, buldum. Hayır arkadaşlar. Hayır, hayır, olamaz. Oh. Olamaz. Arkadaşlar sonunda yaptım. Kayıttayım değil mi? Ve arkadaşlar ana hesabımda yapamadıklarımı şimdi yapıyorum. Ay köyündekileri de en son göstereceğim. Başka bir şey var mı? Varsa alalım abicim. Ya içime sinmedi. Kurtarayım şu ayıyı ya. Tutsak kalmasın. İki tane anahtar var elimizde arkadaşlar. Allah. Kurtaralım. Bir şey olmaz kurtarırsak yani. Kurtaralım. Şöyle. Viper. Hemen ay pardon. Mor kovana geçelim. Arkadaşlar şöyle gidiyorum. Bu arada videoyu yükledikten sonra alamadıklarımı alacağım. Onu söyleyeyim ana hesabımda. Şöyle gidelim. Biraz zorlu olacak mor bal derken ilk canımız şimdiden gitti arkadaşlar. Şöyle can almamıza gerek yok. Şuradan şöyle bir atlayış. Çok iyi. İnşallah. Evet arkadaşlar. Gel hadi. Hadi. Birimiz. Adamın taktiği çok güzel. Arının daha doğrusu.
Evet. Bir canım kaldı arkadaşlar. Her an ölebilirim. Ya arkadaşlar. Son kontrol noktasında yeniden doğma. İşte arıların taktiği bu ya. Çok kötü. Hiç sevmiyorum. Arkadaşlar çalımlarım nasıl? Ama yine canımız gitti derken gel. Direkt. Hadi. Ben de bekliyorum. Hadi. Arkadaşlar taktiğim nasıl ama? Ben de bekliyorum. O da beklesin. Bir öne çıktım. Bir öne. Gel hadi hadi hadi. Bekliyor bak inadına. Çünkü oyun böyle değişik bir şey. Sizi bekliyor gelmeniz için. Gelmezseniz illaki gelecek. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada. Şöyle şunları arkadaşlar çok değişik bir şey yaşandı. Bak mı oldu? Heh, çıktı da. Ayıya vurdum. Sandık da açıldı. Değişik bir şey oldu. Hemen ben öteki sandığın yerine geleyim. Arkadaşlar galiba geldim. Evet geldim bir canla. Çok zordu. Arkadaşlar burada gidiyoruz ya. Buraya dönünce burada görüyorsunuz. Videonun son sandığımı. Hayır. İki sandık daha var. Onlar da Ayıköy'ünde. Oraya da gideceğiz ve bu sandık. Arkadaşlar 5 like gelirse şey yapacağız. <clears throat> Bu sefer de sticker olacak arkadaşlar. Hemen Ayıköy'üne geçelim. Arkadaşlar Ayıköy'ündeyim. Evet. Arkadaşlar 5 like gelirse ne olacaktı? Ne demiştim ben? Videoyu izler. Ne demiştim? Dur bir dakika hatırlamaya çalışayım. Hatırlayamadım, boş verin. 5 like'ta da bütün stickerları alacağım. Pardon, yanlış yere geldim arkadaşlar. Video sonunda bunu açacağım. Buraya geç geç. Yanlışlıkla buraya geldim. Arkadaşlar Ayıköy'ündeki birincisi buradan göbek saldırısı ve burada çiçek.
Hemen ikincisi ise şeyde. Hani DJ Pierre var ya, on kendi partisinde biraz saklı gibi. Evet, sen burada diyor. Bence rap çayı sizin bilmiyorum ama bence rap çayı. Arkadaşlar çok iyi saklamışlar bence oyuna göre. Nerede lan? Şurada işte. İyi saklamışlar. Bir şey deneyeceğim. Olursa olsun. İşine geliyordu da. Heh. Bak düzeltilmiş galiba. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Aklımdaki video fikrini yaptım. 5 video eksiğim var. Onlar da en yakın zamanda şey yapacak. Arkadaşlar bu arada sticker videosunu şey kafama göre belki video fikri olmadığı için ve video eksiğim olduğum için videoda hemen bu videoyu bir hemen bir saatte 3 like gelirse veya 5 like olsun bir saatte, yani 5 like sizin için az bence. 5 like'ı kolay atıyorsunuz. Yani görünüşe göre hızlı like gelirse, hızlıca 5 like, hemen videoyu paylaşırım bugün. Son olarak açalım bakalım. Vay, bakmamıştım. Ha, bakmıştım. Ana hesabımda şöyle açalım. 4 tane timsah ayı. Ne çıkacak? Sonra videoyu bitireceğim. Beyaz gözler. Bu arada hepsini takacağım. Yumurta kafa. Ve son olarak epik o görünmez şık. Hepsini takabiliyorsam takayım. Şöyle rastgele yapınca zaten hepsi takılıyor. Arkadaşlar böyle değişik bir şey oldu. Niye yumurta kafasını koymadı ki? Allah Allah. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Timsah ayı diyor ki size:
Abone olun, like atın, yeni video gelsin. Hem de böylece.
Evet arkadaşlar, yapın bakalım. Abone olun, like atın. Bence bir bu emeğime abone, like değer. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.